Selam millet. Bugün kalktık ve dedik ki Basel'e gidelim. Bir karar aldık. Araştırmadan etmeden geldik ama <laughs> artık yavaş yavaş bakacağız. Nereye gidebiliriz, ne yapabiliriz. Güzel bir şekilde bugünü tamamlayıp devamında da Fransa'ya Mulhouse'a geçebiliriz. Bakalım.
Bakalım nerelere gideceğiz. Yine araştırmadan çıktık. Hiçbir zaman araştırmıyoruz. Şaka yapacağım.
Evet. <laughs> Artık yol nereye, biz oraya. Evet, ilk durağımız Picasso Platz. Şimdi bakacağız, biletimizi alacağız. Hemen gireceğiz. Sanatsal, tarihsel izlenimleri size göstereceğiz. Şöyle. Burada güzel bir çeşme var. Hava bugün de soğuk. İsviçre'ye yaz ne zaman gelecek bilmiyoruz. Evet, şu şekilde ilerliyoruz. Evet, bilet almaya geldik. Arkadaşlar hemen müzenin yan tarafında bistro var bu şekilde. Burada da güzel yemekler yiyip içebiliyorsunuz beklerken. Evet, müzenin bahçesinde bu şekilde görsellerle başlıyor. Buradan girebiliyorsunuz. Bir de şu kapıdan, kafeden çıkabiliyorsunuz, bistrodan. Evet, şu an bir Picasso görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, biz 1,5-2 saatimizi ayırdık buraya.
Evet, aslında kısa vakitte biraz sıkıntılı oluyor müze gezmek ama merak ettik, girdik. Bence güzeldi. İki katlı bir müze. 15. Ve 19. yüzyıl arası ilk katta, 20. yüzyılda ikinci katta.
Tiket alınca bunu yapıştırıyorsunuz, böyle geziyorsunuz. Evet. Bakalım biz şimdi artık Basel'i gezmeye başlayacağız.
Şimdi bence Rhein Nehri'nin kenarına gidelim. Orada dolanalım.
Tamam. Olur.
Daha sonra katedrale geçeriz. Hava güzelken nehir kenarına gidelim.
Evet. Bir de biraz acıktık, yemek de yiyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Ren Nehri'nin üzerindeyiz. Bu taraf Yeni Basel, şu taraf eski Basel. Şehri ikiye bölen köprüler diyordum. 5 tane köprü var bu köprülerden. Şehri ikiye bölüyor. Herkes aşağıda bu şekilde oturup yürüyüş yapabiliyor. Evet, Ren Nehri'nin yanına aşağı indik. Altstadt'tan beri. Burada bu şekilde canlı müzik de yapılıyor. Şöyle bir göstereyim küçükçe etrafı. Az önce şu sol taraftaki köprünün üzerinden yürüyorduk. Bu şekilde herkes burada güneşin tadını çıkarıyor. Evet. Evet, burada bu şekilde nehir kenarında turlar da var. Uzun sandallar da var. Arkamızdaki evler de böyle çok güzel gerçekten. Hava da şansımıza çok iyi olduğu için şanslıyız yani bugün. Bu tekne şuradaki ipe bağlı. Sadece karşı tarafa gidiyor. Oradan da buraya getiriyor milleti. Çocuklar 1 frank, yetişkinler 2 frank. Böyle bir şehrin minyatürü var. Burada da gidilecek olan noktaları tek tek turistik noktaları belirtmişler. Siz buradan seçip gidebilirsiniz. Manzara da anlık bu şekilde. Şimdi tarihi Mitter Köprüsü'nün önüne geldik. 1226 yılında yapılmış. Şimdi üzerine çıkacağız. Karşı tarafa geçeceğiz. Oradan katedrale doğru gideceğiz. Burası gez gez bitmez arkadaşlar. Basel harikaymış. Old Town'a girdik. Şöyle bir ara sokaktan çıktık. Hemen bir kilise karşıladı bizi. Şu şekilde. Biz sol tarafa doğru, katedrale doğru gidiyoruz. Sokağı merak edenler için adresi bırakıyorum. Evet. Böyle bir meydana geldik. Her taraf yemek. Sokak yemek kokuyor zaten. Ve şu evin güzelliğine bakar mısınız?
Eski belediye binası. Her yerde bu şekilde yemekler var. Ben buradan kendime patates söyledim. Şu şekilde tezgah. 7 franka. Çok güzel görünüyordu. Amca yiyordu şurada. Ben de oradan söyleyeceğim. Evet, Laçin hala karar veremedi. <laughs> Şöyle bir ortam. Tamam. <laughs> Handeler de makarna almaya gittiler. Şimdi onları da ne aldıklarını çekeceğim. Evet. Evet, ben böyle bir patates aldım. Çok güzel görünüyor. Handeler burada siparişlerini veriyorlar.
Photo. <laughs> It's a commitment. Evet, Ömer patates aldı. Güzel mi?
Çok. Patates görünce dayanamıyorum ben. Evet, 16 franka
Mantar.
bizim kızların aldığı yemek.
Tadı mantarlı gibi, evet biraz.
Evet, sizdeyiz.
500 yıllık mimarisi çok farklı bir bina gördüğünüz üzere. Mimarisinden dolayı da çok turistik bir nokta haline gelmiş. Eğer gelirseniz burada cumartesi günleri 4.30 ile 5 arasında bir tur yapıyorlar, bir tur düzenliyorlar. İngilizce olarak katılabilirsiniz. Kişi başı 10 frank.
Bayağı ucuzmuş. Yani biz kapalı olduğu için içine giremedik. Ama içerisi gerçekten çok güzel. Zaten çektik. Bu şekilde buraya farklı bir renk katıyor. Biz de bu şekilde katedrale doğru gideceğiz şimdi. Evet, müzikler kulaklıkta burada. Hepsi dinliyor. Burada da dans ediyorlar. Tabii biz müziği duyamadığımız için biraz saçma geliyor bize. Evet, burası da Freistraße. Basel'in İstiklal Caddesi diyebiliriz. <laughs> Sağlı sollu dükkanlar var. Yani bütün şehirlerde banka olan caddelerden biri. Evet, izleniminiz nedir Basel için Hande Hanım?
Çok tatlıymış ve bence daha görmediğimiz çok yeri var. Ama zamanımız kısıtlı olduğu için şimdilik bu kadar gezebiliyoruz.
Evet. Evet, arkamızda görmüş olduğunuz katedral 1091 yılında yapılmış. Gotik bir mimariye sahip. Şu şekilde göstereyim. Ben de görüneyim. Çok hoş. Yani şehrin her yerinden zaten görünüyor. 67 metre yüksekliğinde kulesi var. Zamanında burası yapıldığında en yüksek yapı buymuş herhalde. Şimdi etrafta zaten yüksek gökdelenler falan var. Ama çatıları 3 farklı renkten yapılmış. Belediye binasında öyleydi. Şurada görüyorsunuz. Yeşil, sarı ve kırmızı renklerde. Gerçekten çok güzel duruyor. İşlemişler resmen. Bakalım şimdi nereye gideceğiz. Evet, biz şimdi Bahnhof'a doğru gidiyoruz. Tarihi SBB'nin binasını göreceğiz. Etrafta size gitmeden şöyle bir çekeyim dedim. Yolumuzun üzerine çekiyoruz yavaş yavaş. Evet. Burası da Offenkirche Elisabeth. Fakat tadilatta ve giremiyoruz. Ama çok güzel sokaklardan yürüyoruz. Üşüdük mü? <laughs> Arkadaşlar Basel'in her sokağı böyle eski eski yapılar var. Ve o kadar tatlı ki. Yani her sokağına girip yürümek istiyor insan. Evet. Yan tarafından gireceğiz. Ön tarafından da çıkış yapacağız. İçini çekelim. İçi çok değişik dediler. Bakalım neler varmış içeride. Arkadaşlar Avrupa'nın en büyük sınır istasyonu burası. 1854 yılında yapılmış. Yıllardır hizmet veren bir istasyon.
Bayağı eski ve güzel görünüyor. Korumuşlar yani. Nasıl, beğendin mi istasyonu?
En azından estetik güzel. Beğendim.
Evet, 20 tane peronu var istasyonun. Ne oldu?
Aşağıdaymış.
Aşağıdaymış. Bu şekilde ahşap ve metal güzel, uyumlu ve şık görünüşü sağlamış bize. Evet, istasyonun ön cepheden görünüşü de bu şekilde. Gayet güzel, hoş görünüyor. Yani uzaktan böyle fark ediliyor tatlılığı. İnsan en azından bir gelip bakayım der. Yine de görür yani burayı. Etrafta bu şekilde yeme içme yerleri var. Şu şekilde. Biz şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Arabamızı alacağız. Arabamız bu tarafta.
<laughs> Evet, Basel videomuzun sonuna geldik.
Evet. Gezebildiğimiz kadar gezdik. Çekebildiğimiz kadar çektik. Tabii biraz daha zaman olsa daha çok gidecek yer vardır eminim. Basel çok güzel. Ben çok beğendim. Evet, senin söyleyeceklerin neler var?
Tekrar gelip bir çevrede yemek yiyecek restoranları falan da keşfedebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Biraz hızlı gezmiş olduk ama tatlı bir yermiş.
Ben çok beğendim. Özellikle Zürih'ten güzel. Lozan'dan da olabilir. Bilmiyorum yani, sıralamayı yaparım ben geliş zamanında size. <laughs> Hepsini bir gezeyim de. Ben beğendim açıkçası.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşüyoruz. Dikkat edin. Abone olmayı da unutmayın. <laughs>